Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Uzun zaman olmuştu ama tekrar videolarımıza devam ediyoruz. Umarım özlemişsinizdir siz de. Ve devam noktası bence çok iyi oldu çünkü çok büyük bir e, patch yayınlanacak. Onun için de Marvel her Şubat ayında yaptığı gibi bize e, neyi verdi? İşte ön izlemeyi verdi bu iki bin yirmi ikinin Apocalypse çağı diye. Apocalypse'in geleceğini biliyorduk. Daha önceki videolarda ben size söylemiştim ama nasıl geleceğini, neler değiştireceğini bilmiyorduk. Bir de bu patch notlarında sadece Apocalypse değil, birden çok şey anlatılmış. Ben de hepsini size özet geçip anladığımı size daha net anlatmak için aktarmaya çalışacağım. Öncelikle isterseniz şu videoya biraz bakalım.
I have slept for too long. In ancient times, my reign was unchallenged until I was imprisoned by a new kind of adversary.
Nasıl bir, e, karakterin tipi ve vesaire nasıl olmuş diye. Siz izlersiniz zaten videoyu.
I was defeated, but while I slept, the future,
Büyüteyim şöyle. Apocalypse karakteri şu şekilde arkadaşlar. Gör-, görmeniz için gösteriyorum.
one with the warriors I need, whose power I will use to bring about a new age for the entire multiverse.
Onun yanında da dört tane Horseman. Mahşer'in dört atlısı gibi düşünebilirsiniz. dört tane atlısı var Apocalypse'in. Ve onlardan güç alarak
Of Apocalypse.
yeni bir karakterimiz geliyor. Tamam, bu sıkıntı değil. Şimdi aşağıya doğru ilerleyeyim. Biraz büyüteyim mi okumanız için? Biraz büyütsem sanki sizin de daha iyi olacak gibi hissediyorum. Şimdi iki bin yirmi ikiye hoş geldin. Marvel Strike Force ekibi, e, birçok şey planladı falan diyor. Ondan sonra bunlardan hadi başlayalım, neler olacağına bakalım diyor. Apocalypse'in çağı. E, En Sabah Nur birçok isimle anılıyor olsa da onu muhtemelen meşhur süper kötü adam Apocalypse olarak biliyorsundur. Oyuncular Apocalypse'i bulacağı, onunla yüzleşeceği ve en nihayetinde onun kilidini açacağı destansı bir yolculuğa çıkacak. Bu efsanevi karakterlerden biraz daha farklı olacağını görüyoruz en başından beri. Tam efsanevi karakterleri açtığımız gibi bir şey olmayacak yani Apocalypse'in olayı. Ee, ilk önce efsanevi dört atlıyı keşfetmeli. Yani aslında bu dört atlı karakterler birer efsanevi karakter olarak düşünebilirsiniz. En son bu dört atlıya sahip olduktan sonra Apocalypse'i açabileceksiniz. Böyle görünüyor şu an. Böylesine destansı bir görev için geliştirici ekibi bu efsanevi karakterlerin kilidini açma şeklini kendine yakışır bir şekilde yeni bir deneyimle oluşturdu diyor. Yeni etkinlik modu olacak. Bu efsanevi atlıların kilidini açmak için oyuncular yepyeni oyun modu olan musibet etkinliklerine kapışacak diyor. Oyuncular karanlık boyuta benzer ancak bazı özel sürprizler içeren ve seri adı verilen on bağlı düğümü sırayla temizledikleri mücadeleye atılacaklarmış. Bu resimlerde ayrıntıların nihai olmadığı ve değişikliğe uğrayacağını unutma demiş ama çoğunlukla böyle olacak gibi duruyor. Şimdi şöyle şuna bakmamız lazım. Evet, birazcık karanlık boyut beşe benziyor ya da karanlık boyutlara benziyor diyeyim. Bu şekilde düğümleri alarak, açarak en son e, belli bir skora ulaşıyorsunuz ve sizin en iyi skorunuz neyse bu hafıza tutuluyor öncelikle, onu bilin. Yalnız şuradaki karakterlere bakacak olursanız ben birazcık tırsmadım değil. Hepsi e, on yedinci ekipman seviyesinde, zorluk beşte tabi. yedi kırmızı yıldız falan filan saçma sapan bir e, karakter modu koymuşlar. Ve buradaki en yüksek skoru almanız bekleniyor. Buna göre bir sıralama oluşturulacak anladığım kadarıyla. Ona göre de karakter şardı alabileceğiz gibi duruyor. Bu birazcık hoşuma gitmeyen bir özellik ama yine de e, tabii ki yeni mod olmasından dolayı bir şans vermek gerekiyor. Ve dikkat ettiyseniz buraya sekme oluşturmuşlar. Bu sekme demek Apocalypse gibi diğer karakterleri de buraya getirecekler gibi duruyor. Yani diğer e, başka karakterler de yeni gelecek ve bunlar da Apocalypse gibi açılacak. Bu birazcık Galactic Legend gibi. İsterseniz size burada Galactic Legend'ın Star Wars'a ne anlama geldiğini göster- göstereyim. Çünkü çoğu kişi de bir anlam ifade etmeyecektir diye düşünüyorum. E, yani e, efsanevilerle açılan bir efsanevi e, hero olması biraz Galactic Legend mantığına uygun. Şimdi burada gösterecek olursam şu Journey Guide'da normalde şu solo journey'lerde gördüğünüz bu karakterlerin hepsi efsanevi hero'lar aslında. Efsanevi karakterler. Fakat Galactic Legend denen şeyler var burada ve açılması için buradaki komple bir liste, yani buradaki listedeki tüm karakterlerin size sahip olması ve bunların belli bir seviyede olması gerekiyor. Anladığım kadarıyla Marvel Strike Force da bu yöne yönelecek ve e, bu yöne yöneldiğinde de bize vereceği karakterlerin çok çok daha güçlü olmasını bekliyoruz. Tekrardan dönelim. <clears throat> Oyuncular bir ile on arasında e, bir ile on arasında zorluk seviyesi seçerek mücadelelerini özelleştirebilir. Yani beşteki özellik buysa ondaki ne olacak onu bilmiyorum da bakacağız artık. E, düşük zorluk ve oyuncuların daha geniş bir karakter yelpazesinden seçim yapmasına imkan sağlarken yüksek zorluklar kullanabilecek karakter niteliklerini daraltır. Yani zorluğu arttırdıkça belli limitlerde bizi e, sınırlayacak ve her karakteri kullanamamaya başlayacağız. Mesela diyecek ki Doom kullanamazsın ya da daha geniş bir şeyle Mystic kullanamazsın diyecek. İlk musibet etkinliğinde en yüksek zorluklarda oynayan oyuncuların daha yüksek seviyelerdeki belli, belirli düğümlere savaşabilmesi için ağ savaşçılarına veya karanlık avcılara, yani ağ savaşçıları biliyorsunuz zaten bekliyorduk onların bir şey açmasını, çünkü baya baya e, sınırlı bir şekilde verdiler bize. Onun dışında karanlık avcılar, bunlar daha yeni geliyor. Doctor Voodoo ve Morbius. Diğer hayalet sürücü ve Elsa zaten bizde vardı biliyorsunuz ki. İlk alt atlının adı ve kiti de dahil olmak üzere on düğüm gereksiniminin tüm ayrın, tam ayrıntılarını gelecek haftalarda duyuracağız. İlk e, atlının ismi Pestilence ol, olsa gerek, öyle düşünüyorum. E, diğer yani gelen bütün ipuçları da onu gösteriyor ama tabii ki gel, gelince bakacağız. Türkçesini değiştirirler mi onu da bilmiyorum ama Pestilence diye bekliyoruz ilk atlıyı. Ayrıca oyuncularda musibet denen çeşitli etkileri etkinleştirecek, düşman takımları güçlendirebilecek ve takımlarına zararlı etkilere yol açabilecek. Oyuncular bir seri boyunca istedikleri sayıda musibet açabilir. Musibet açtıkça tabii aldığınız skor artıyor ve yaptığınız e, şeyler de artacak. Tamamlanan musibetler ne kadar zor olursa kazanılan puan da o kadar çok olur. Aynen öyle. Bu da e, zaten Pestilence'ı yazmışlar bu arada. E, şeye gerek yok yani şey e, Türkçe ismi belki değişebilir. Pestilence'ı şurada görmemiştim ben, siz de bakarken şimdi görüyorum. Şimdi e, Pestilence karakterini alırken şuradaki e, gereksinimler şunlar, e, işte Scourge diye adlandırılıyor İngilizce'de. Burada musibet diye adlandırılmış. Yine Star Wars'ta gösterebilirim size tam olarak ne olduğunu. Orada çünkü var. Açıksa tabii o modda, onu da kontrol etmedim ama bakalım arkadaşlar beraber. Şurada Galactic Battle'ın içinde Conquest. Conquest modunun içindeydi arkadaşlar. Kapatmışlar. Conquest modunun içinde bazı iksirler, eliksirler oluyor. Sizin savaşmanızı yardım eden ve değiştiren ona yarıyor arkadaşlar. Artık gösteremiyorum. Orada şansınıza küsün. Ama çok çok önemli değil. Ee, burada zaten görüyorsunuz neler olacağını. Mesela düşmanlarınız yüzde on fazla cana sahip olacak. İşte ee, ne diyor ikincisinde? Karakter işte stealth aldığı zaman aynı zamanda taunt da alır. Sataşma da alır yani görünmezlik alırsa. Enemy minyonlar, e, düşman minyonlar işte yüzde yirmi health'e sahip olur, cana sahip olur falan filan, böyle şeyler alacaksınız. Bu score'cu arttırdıkça da aldığınız puan artacak gibi duruyor. Deneyeceğiz yani, aslında deneme yanılmayla ulaşılacak bir şey bu. Kendinizin maksimumunu. Level beşte bu arada e, şey demiş, e, e, tavsiye edilen ekipman on üç artı demiş ama on üç artı ile bunları yapamazsınız arkadaşlar. O yüzden orada bir saçmalık var. E, burası e, bir değişecek gibi duruyor yani. Kesin birebir değil benim gözümde. Musibet etkinlikleri tanıtımlarından ardından on gün boyunca ve ardından tekrar ettiği her sefer için beş gün daha aktif olacak. Musibet etkinliklerinin aktif olduğu sürece oyuncular en yüksek zorluk seviyesi, en yüksek puan, değerli musibetler aktif bir şekilde en iyi serilerini yaparak en çok puanı kazanmak için sınırsız deneme hakkına sahip olacak. Bu puanlar kilometre taşı ödüllerinin kilidini açar ve liderlik panosu ödüllerine bağlıdır. Bunların her ikisi de yeni efsanevi atlı için e, karakter parçacığı sağlar. Yani aslında Blitz'te sıralama alıyorduk ve belli bir karakter parçacığı alıyorduk ya, bunda da o tarz bir mantık var. Ne kadar ileri giderseniz o kadar fazla alacaksınız. Bu birazcık oyunculuğu etkileyecek mi onu bilmiyorum. Biraz daha kadroya gibi görünüyor çünkü istediğiniz kadar deneyebiliyorsunuz.
Şimdi şuraya bakalım. Pestilence, e, yani şurada gördüğünüz gibi karakter ne kadar yüksek puan alırsan o kadar e, yüksek skora geliyorsun ve ona göre Pestilence karakteri ge- gelecek. S- serin ne demek ya? Serinin e, boyunca istediğin zaman baştan başlayabilirsin. Ha, süre boyunca diyor herhalde. Süre boyunca istediğin zaman tekrar baştan başlayabilirsin. Seriyi sıfırlamak düğümlerdeki ilerlemeyi sıfırlar ve karakterlerin canını tamamen doldurur. Oyuncuların takımları bir seriyi tamamladıktan ve sıfırladıktan sonra iyileşir. Yani karanlık boyuttaki gibi yirmi dört saat beklemeye gerek yok. High score'u aldığınız şeyi böyle gösteriyor. Yeni high score şeklinde. Valla güzel, heyecanlı gibi duruyor aslında. Efsanevi dört atlının her biri için musibet etkinlikleri iki bin yirmi iki boyunca tek tek ve kademeli olarak açılacak. Bu dört etkinlik musibet etkinliklerinden farklı ve apokalipsi içeren farklı bir dizi mücadeleyi peşinden getirecek diyor. Onun listesine ekleyebilmek için dört atlının hepsinde olması gerekiyor. Yeni hikaye modu, Marvel'la beraber çalışıp yeni hikaye yazıyoruz diyorlar buraya. Yani ben de zaten Apocalypse dışında diğer karakterleri çok fazla duymamıştım Marvel'ın içinde. Demek ki e, biraz da oyuna özel bir şey yazılıyor, e, geliştiriliyor. Burası önemli. Marvel Strike Force nokta com ve M S F nokta G G. Web sitesi demişken bu A P I konuştuğumuz A P I özelliği var ya arkadaşlar. Bu hala M S F G G'ye aktarılması mümkün kılacak. A P I'nin geliştirmesini, e, sürdürüyorlar. Ön hazırlıkların çoğu tamamlandı. Gelişmenin sonraki aşamasına geçiyoruz demiş. Şimdi bu tam olarak nedir? Bu gerçekten çok büyük bir özellik olacak ve çok daha fazla oyuncuyu içeri çekecek diye düşünüyorum. Bunu gösterecek olursam size, e, şurada açmıştım. Bu mesela Star Wars'un, e, S V G O nokta G G diye bir şey arkadaşlar, web sitesi. Şimdi burada, e, bana ne olmasını sağlıyor, ne veriyor? Bir kere ne yaparsanız yapın, hangi karakterinizi geliştirirseniz geliştirin, otomatik olarak buraya aktarılıyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir özellik. Benim Star Wars'taki, e, bütün şeyim de, kadrom da buraya geliyor. Bunun dışında, e, takımlarım, e, işte yaptığım arena geçmişim, arena braketim, gemilerim, modlarım, Omicron Z, Zeta dediğim, e, ekstra özellikler. Bunlar, e, checklist oluşturabiliyorsunuz, buna bakabiliyorsunuz. Bunun dışında klan ararken siz direkt buradaki linkini veriyorsunuz ve klanlar direkt buradan sizin kadronuza, her şeyinize bakabiliyor. Bu yüzden bayağı bir önemli özellik olduğunu düşünüyorum. Ve bu özellik Marvel Strike Force'a çok fazla şey katacağını düşünüyorum. Geçelim. Yeni P V P modu işte, e, iki bin yirmi bir öz-, ön izlemesinde vermişlerdi bunu. Bu çalışmaları yapıldığını, bu özelliğin resmi adını duymaktan memnuniyet duyuyoruz. Cosmic Cross. Cruise. Cosmic Cruise neyse artık bilmiyorum da, e, İngilizcesini de görmüştüm. Cosmic Crucible diye geçiyor. Bu özelliğin, e, geliştirmesi devam ediyor ve önümüzdeki birkaç hafta içinde yüzden fazla oyuncu özelliği, e, deneyip, e, geri bildirim sağlayabileceği bir oyun testi düzenlemek için çalışıyoruz demiş.
Ee, Cosmic Crucible dediğimiz şey Star Wars'ta Grand Arena ve benim en çok eğlendiğim modlardan biri olduğunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Ee, bence güzel olacaktır. Onun dışında bu sırada seninle paylaşabileceğimiz ilave ayrıntılar da var. Bu, ancak bu özellik e, yayınlanmadan önce değişebileceğini lütfen unutma demiş. Oyuncular eşleştirme derecesine göre sekiz kişilik gruplara ayrılır. İsviçre sistemi turnuva sırasında oyuncular her turda başka bir oyuncuyla eşleştirilir. Oyuncuların altı savunma takımı bulunur ve oyuncular zaman aralığı sırasında rakiplerinin savunmalarına saldırır. Bu şöyle oluyor. İttifak Savaşı'ndaki gibi bir an önce girip saldırmanız gerekmiyor. yirmi dört saat süreniz oluyor. İstediğiniz zaman saldırabiliyorsunuz. Burada e, zamanlamadan daha çok efektivite önemli. Yani e, kaç kere saldırdığınız, ne kadar az adam kaybettiğiniz gibi şeyler önemli. Turnuvalar sezonlara bölünür ve her sezonun kendi ödüllerine, kural değişikliklerine sahip olması beklenmektedir. Eşleştirme bir derecelendirme sistemine dayanacak ve oyuncular galibiyet ve mağlubiyetlerine göre gruplara ayrılacaklar. Yani bildiğiniz Grand Arena aslında bu. Oyuncular rakiplerinden daha fazla oda yenerek turları kazanır. Eğer aynı sayıda odaları yendiyseler o zaman e, beraberlik durumunda kazanı belirlemek için e, daha ne kadar az atakta bunu yaptığınız e, bu önemli olma, olması başlayacak. E, zafer puanlarında beraberlik olursa en az sayıda saldırı başlayan oyuncu kazanır ya da daha fazla yüksek e, toplam koleksiyon gücüne sahip oyuncu, yani ataklarınızda kullandığınız toplam koleksiyon gücü önemli olmaya başlayacak. Aynı şey Star Wars'ta da geçerli. Güzel bir sistem. Bence güzel olmuş bu şekilde. Sezonlar tüm odalara belirli bonuslar sağlayan küresel kurallara sahip olacak. Ayrıca belirli odadaki çarpışmalara belli bonuslar ve kısıtlamalar uygulanan oda kuralları olacak. Yani birazcık bire bire kombata dönmüş e, İttifak Savaşı. Onu söyleyebilirim. Bence en güzel mod bu olacak. Bir oyuncu bir odaya belli bir sayıda sal-, saldırı yapabilir. Sınırsız deneme hakkı olmayacak. Ödüller gruba göre dağıtılacak. E, gruptaki sıralaman ne kadar yüksek olursa kazanacağın ödüller de o kadar iyi olacak. Ödüllerin içeriğine yönelik çoğu ayrıntı henüz netleştirilmiş durumda değil. Ancak turuncu ekipmanlı ve deniz mavisi ekipmanı içermesini planlıyoruz. Olması lazım zaten. Ee, ne zaman gelmesi düşünülüyor? Şuna bakayım. Tam bir tarih yok. Gelişme ilerledikçe ve çıkışlar yaklaştıkça daha çok bilgi vereceğiz demişler. Kostümler. Ee, Moon Knight. Moon Knight'ın dizisi geliyor. Onunla ilgili bir kostüm hazırlanıyor sanırım. Daha renklendirilmemiş ya da belki bu şekilde de kalacak olabilir. By Night şeklinde. Ee, Storm'un klasik modeli. Bunu beğendim açıkçası. Storm yani kendine en çok benzediği yer burası. Onun dışında şurada Black Bolt arkadaşlar. Black Bolt'u da yani bir teorim var. Belki e, Doctor Strange'in yeni filminde Black Bolt'u görme şansımız olabilir. E, High Council'da çünkü şeyde beraber Profesör X'le beraber olma şansı olabilir. Belki bir sahnede olsa görebiliriz. Bu kostüm de orada görünecek olabilir. Sadece bir teori ama emin değilim. Yenilmezler Kulesi geliştirmeleri. Yenilmezler Kulesi'ne önümüzdeki aylarda gelecek.
Ne diyor? Yeni iyileştirmeler şunları içeriyor. Kullanmış olduğun karakterlerin tabur seçim ekranında gösterilmesini sağlama özelliği, özel bir kaydedilen taburlar sekmesi. Bunlar çok önemli. Olmasını bekliyorduk zaten. Bununla beraber de bir sürü sekmemiz olacak artık ve bunların hepsine ayrı ayrı takım düzenlemeleri yapmamız gerekiyor. Daha önceki videolarda söylemiştim. Belki hatırlarsınız, artık e, ücretli bir servis de vermeye başlayacağım bunlarla ilgili. E, arkadaşların, e, bu hizmeti isteyenlerin hep herkese e, bütün takımlarını düzenleyeceğim şekilde bir hizmet yapacağım. Bu da eklenirse artık bayağı bir, bir belli kapsamlı bir hizmet olacak yani. Bu herkesin e, takımlarının ve koleksiyon güçlerine göre ve elindeki karakterlere göre bütün takımların düzenleme gibi bir hizmet olacak. Bu ayrıntılarını ben daha sonra bahsederim. E, güzel bir hizmet olduğunu düşünüyorum. E, aynı zamanda Star Wars'ta da bu şekilde hizmet dönüyor yani. Neyse, devam edelim. Bekleme sayacının devre dışı kalmış e, savaş düğmesindeki bekleme sürecinde yazısının yanına alınması demiş. E, bu da yani fena değil. E, zaten hani giremiyordunuz. E, cooldown'da olduğu yazıyordu ama fark etmez. Bu da güzel e, bir iyileştirme olacak. Ekonomi iyileştirmeleri. Ekonomi iyileştirmelerinde şöyle bir şey var. Yani, yani herhalde bizim hayatımızı en çok etkileyecek şeylerden biri. altı ve yedi kırmızı, yedi kırmızı yıldız e, elit kürelerinde minyonlar çıkarı, çıkarılıyor arkadaşlar. Çok fazla geri bildirim verilmişti. O yüzden benim tavsiyem şu olur. Eğer bundan sonra altı ve yedi kırmızı yıldız küresi açacaksanız açmayın, bekletin. Minyonlar çıkarıldığı zaman açarsınız. Onun dışında ne var? Karanlık Boyut beş fethi ile birlikte daha çok oyuncunun turuncu ekipman kademelerini geçip deniz mavisi ekipmanlara ulaşmasını istiyoruz. Gelecek birkaç büyük sürümün yayınlanması ile birlikte şu değişiklikleri görmeye başlasın. E, açıkçası evet, e, çünkü m, turuncu ekipman evet yine belli bir aşamada var ama deniz mavisi ekipmanı artık yani bir şekilde salmaları lazım bize. Çünkü karanlık boyut beşe giremiyoruz. Sadece bir karakter yaptım. Hadi diyelim şu an üç karakter hazır. beş çıkaramıyorum yani. E, güç özüyle fiyatlandırılmış üstün mini eşsizler için bulucu teklifler. Her üstün mini eşsizin iki sefer düğümünde bulunabilmesi için Doom seferinde düzenlemeler. Böylece on beş veya on sekiz kopyasına ihtiyaç duyduğum miniler yirmi enerji maliyeti olan düğümlerde görünmeyecek. Güzel, yani on enerji maliyetinde çalışacağız bunu. Ee, savaş biletinde ilave ekipman parçaları deniz mavisi, turuncu, mor. Yeni ve mevcut oyun modlarından deniz mavisi ekipman kazanmanın yeni yolları. Deniz mavisi ekipmanı biraz daha bırakacaklar bu sene. Kalite yükseltmelerinde etkinlik seferlerinin zorlukları yeniden düzenleniyor. Yıllar içinde çok sayıda komutan güçlendiği için etkinlik seferlerimizin zorluk seviyesi onlar için önemini yitirmiş durumda. Etkinliklerimizin tüm seviyelerinden oyuncular için eğlenceli ve sürükleyici olmasını sağlamak istiyoruz. Bu amaçla orta ve kolay zorluklarını yeni bir kolay zorlukta birleştiriyor ve mevcut zor görevleri orta zorluğun yerini alacak şekilde değiştiriyoruz. Bakalım nasıl olacak, yani onu denememiz lazım, görmemiz lazım.
Neler olacak? Helicarrier sahnesini yüklemek zorunda kalmadan ittifak yönetimi ve ittifak bağışına ulaşmanı sağlayacak ellinci seviyede etkinleşen hızlı ittifak seçeneği. Ee, yani bu vardı zaten. Ee, bunu sanırım daha erken devreye sokacaklar. Tabur seçtiğin etkinlik ve görevde kullanılabilecek et-, karakterler içermeyen kaydedilen taburları gizlemek için gelişmiş seçenek güzel. Baskın savaşları bir dakikanın önemli bir kısmı boyunca boş bırakılırsa oto savaş etkinleşir. Bu önemli, bu benim başıma geliyor. Giriyorum, tam otomatiğe koyacağım. Ee, sonra unutuyorum. Enerjim gitmiş oluyor. En azından otomatikte savaşacaklar yani baskın savaşlarında. Bu özellik gelişmiş savaşlar menüsünden devre dışı bırakılabilir. Ee, X gün giriş yap ile ilişkili başarılar için ödüller güncellendi ve bu geliştirilmiş giriş başarıları daha uzun bir süre, süreye yayıldı. Hepsini kuşan yeteneği düşük seviye oyuncuları da kapsayacak şekilde geliştirildi. Güzel olmuş bu. Listeyi minyon olmayan olarak da filtreleyebilirsin. Bu da güzel bir şey. Özet demiş Strike Time. Bunu izlersiniz arkadaşlar. Bunda genelde bunları anlatıyor zaten. Çok fazla bir şey yok. Haftalık etkinlikler iki bin yirmi iki yol haritasının içeriği açıkladık. Aynı listenin önümüzdeki dövüşlere hazırlamak için gelecek etkinliklerimizi kaçırma. Tüm bonus etkinliklerde tüm uygun karakterleri ve ilgili düğümleri bulmak için özelliği, özellikli niteliği kullanarak listeni filtrele diyor. Çifte tehdit bonus etkinliği. Ee, bunu Omega Red'i biliyorsunuz zaten. Omega Red tekrar ilk defa geri dönüyor. Umarım yani daha önce açamayanlar varsa, ben de açamamıştım mesela. En az altı yıldız olarak açmanızı e, tavsiye ediyorum. Yani eğer yapabiliyorsanız altı yıldız almaya çalışın. yedi yıldız biraz zorlayabilir ama altı yıldız açabiliyorsanız arkadaşlar mutlaka bunu açmanız lazım. Omega Red gittikçe daha da önemli olmaya başlıyor. Kızıl Ölüm Mitik Efsanevi etkinliği diyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Omega Red karakter parçacıkları verecek bir etkinlik. Bunun için de bonus e, karakter şartları verecek. Açıkçası benim Maria Hill yedi yıldız olmayacak. Gerisini yedi yıldız yapabiliyorum ama orada birazcık sıkıntı yaşayacağım. Gerisini yapıyorum. Karanlık Boyut beş anketi kazanan akını Anti-Venom için karakter parçacıkları verecekmiş ödüllerde. Benim zaten yedi yıldız bu. İhtiyacı olan arkadaşlar değerlendirebilir. Wakanda Ulusu bonus etkinliği kendi özgü akını ikinci sefer geliyor Kate Bishop için. Kaos Teorisi Flash etkinliği. Bunda Wakandalar gerekiyor biliyorsunuz. Evet, yani bütün blog post bu şekilde. Ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarda belirtin. Açıkçası ben heyecanlıyım. Ee, yani bu etkinliklerin gelmesini bekliyorduk. Şu e, Apocalypse bayağı etkili olacak. Onun dışında şu M S F G G'nin de uyarlanması artık bitiyormuş. O da güzel olması gerekiyor.
Güzeldir diye umuyorum diyeyim yani. Kostümler ve onun dışında Grand Arena da güzel olacak. Grand Arena demeyelim, ne diyelim? Cosmic Cross diyelim. Croze ya da. E, göreceğiz bakalım neler e, olacağını arkadaşlar ama ben açıkçası umutluyum. Umarım çok çok daha iyi bir e, sene bekliyordur Marvel Strike Force'u. Görüşmek üzere diyelim. Bir, bir sonraki videoda tekrardan gelişmeleri ve paylaşırız diyorum. O zaman beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmadıysanız mutlaka olun. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.